Mutlu Yaşam'dasınız. Evet, bugün özel konuklarımızla birlikte olacağız. Özellikle çok güzel haberleri olan bir konuğumuz var. Evet, medikal estetik hekimi Doktor Nüket Eroğlu stüdyomuzda. Özellikle sivilcelerinizden kurtulamıyorsanız, ciltteki lekelerden kurtulamıyorsanız, bu yaşlılık lekeleri, güneş lekeleri sizi rahatsız ediyorsa ve sivilce konusunda çok çaresizseniz, çocuklarda da bile uygulanabilecek, erişkinlerde bile uygulanabilecek bir yöntem bu. Tek seansta fraksiyonel karbondioksit lazerle sivilcelerden kurtulabilirsiniz ve tek seansta gıdı bölgesindeki fazlalıklardan, sarkmalardan ve her şeyden önemlisi cilt gerdirme operasyonuna gerek kalmadan kırışıklıklardan nasıl kurtulabilirsiniz? Bu işin sırrını konuğumuzdan öğreneceğiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba Meltem Hanım, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şimdi Nüket Hanım, ben şaşırdım. Çünkü teknoloji o kadar çok gelişmeye başladı ki şu sivilce ve sivilce izleri tek seansta geçebiliyor mu?
Tek seansta geçebiliyor. Fraksiyonel karbondioksit lazer ile. Bunu yapabiliyoruz. E, fraksiyonel karbondioksit lazer çünkü cildin yapısını tamamen değiştiriyor. Yeni bir cilt yapılıyor ve üstteki ölü cildi siz bundan daha sonra atıyorsunuz. Bu bir klasik cilt yöntemi değil. Cildin tabanına iniliyor, yeni bir cilt oluşturuluyor ve üstteki ölü tabaka daha sonra atılıyor. Böyle yüzünüz birdenbire hani o ciğer gibi diye tabir ederiz, öyle soyulmuyor. Öyle bir sistemle çalışmıyoruz ve yan etkisi olmayan bir sistem, kalıcı bir sistem. Ee, hastalarımızdan çok mutlu dönüşler oluyor. Çünkü sivilce problemi olan hastalarımız daha çok ruhsal problemi de beraberinde taşıyorlar.
Evet, ergenlerde daha çok yaşanıyor ve maalesef ilaç kullanmak zorunda kalıyorlar.
Ee,
Fakat bu ilaçta da çok çaresiz kalabiliyorlar.
e, ilaçlarla hiçbir çözüme gitmek mümkün değil. Yani senelerdir e, işin içinden çıkılmadığından ilaçlar veriliyor. Çünkü hani sivilceden kimse ölmüyor ya da sivilce çok ciddi bir problem değil gibi görülüyor. E, bunu, bu nedenle sivilce hastalarına klasik olarak denir ki streslisiniz. Stresten kaçının, yani bunu hangimiz başarabiliyorsak bu çok mümkün değildir. E, yağlı yemeyin, çikolata yemeyin ya da karaciğer testleri yaptırın. Bunların hiçbirinin e, sivilce oluşumuyla ilişkili olmadığını artık net olarak biliyoruz. Böyle bir e, çalışma yok. Hani bunu destekleyen bir bilimsel veri yok. İstediğini yiyebilir sivilce hastaları. Yani birçok obez hastamız var biliyorsunuz. Hani yeme düşkünü olan e, insanlarda çok güzel ciltler olabiliyor. Bunun yediklerinizle ilişkisi yok ya da yağlı yemekle bir ilişkisi yok.
Evet, şimdi bu lekeler var ve sivilce izleri de var. Bunlar da tek seansta gidebilir mi? Bir de bu nedir bu fraksiyonel lazer? Çünkü ben duyuyorum, arkadaşlarım sormaya başladılar. Karbondioksit olanı yeni gelişmiş bir yöntem midir?
Karbondioksit olanı çok farklı. Çok çok farklı. Karbondioksit olanı diyerek de geçmemek gerekiyor. Çünkü karbondioksit ama ne? Hani e, marka adı vermesek de markayı araştırmak gerekiyor. Çünkü piyasada bir sürü Güney Kore malı, Çin malı, yani e, dikkate değmeyecek cihazlar var. F D A onayı almamış cihazlar var. Ben bunlarla çalışmıyorum.
E, teknik desteğiniz çok önemli. Teknik olarak neye dayandığımız çok önemli. Hani e, bir e, cihazı kullanırken cihaz kalitesi kadar tecrübemiz de önemli.
Evet.
Ben bunu e, ilk kullananlardanım. E, ve e, sivilcelerdeki üstünlüğünü biz de kullandıktan sonra fark ettik. Önceleri sadece sivilce izlerini uyguluyorduk. Daha sonra sivilce izleriyle karışık sivilceleri olan hastalarımıza uygularken baktık ki sivilce de kayboluyor.
Evet, yani yüzünüz sivilce içindeyse bile özellikle çocuklar ergen yaşta bu uygulanabiliyor mu?
Ergen yaşta uygulanabiliyor, hamileyken uygulanabiliyor, yaşları uygulanabiliyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Yani sivilce sadece ergenken de görülmüyor. Yüzde sekiz fulminan seyrediyor. Hani yetmişinde bile e, ciddi aknelerle dolaşan hastalarımız var. Onlara bile uygulanabiliyor. Hiçbir sıkıntısı yok.
Hiçbir sıkıntısı ve yan etkisi yok diyorsunuz. Şu an görüntüde de yapılıyor değil mi? Herhangi bir acı ya da ağrı hissediyor mu kişi?
Evet. E, lazer epilasyon gibi, buna biz lastik çarpması deriz. Yani çok basit lastik çarpması gibi bir ağrı. Lastik çarpmasına benzer çok minik bir yanma hissi, o kadar.
Bu kadar diyorsunuz.
Bu kadar.
Ee, tek seansta gerçekten bütün sivilcelerden ve lekelerden kurtulabilmemiz mümkün olabilecek mi?
Leke çok ce- çabuk cevap veren e, bir oluşum. Hani e, sivilce izleri belki birkaç seans is- isteyebiliyor. Sivilceler yüzde elliye yakın tek seansta geçip daha sonraki seanslarda da e, şiddetle gerileyebiliyor. E, birkaç seans gerekebilir ama ilk seansta çok net, çok gözle görülür ve e, hastanın böyle kapıdan hoplaya zıplaya çok mutlu geldiği e, sonuçlar alıyoruz.
Evet, bu da çok önemli. Çünkü ne yaparsanız yapın bu lekelerden bir türlü kurtulamıyorsunuz. Başka hangi alanlarda kullanılıyor? Mesela gıdı meselesini özellikle sormak istiyorum.
Şimdi e, artık bayanlar eskisi gibi değil, çok çalışıyorlar. Çalışan bayanların e, vakitsizlik gibi bir problemleri var. E, hastanede uzun süre kalmak istemiyorlar, morluklar kalmasını istiyorlar. Bir an önce ödemi falan atıp toparlanıp normal hayatlarına devam etmek istiyorlar. Bu nedenle e, özellikle çalışan bayanlarda gıdı varsa, hani kişi kilolu değil, ciddi bir liposuction'a ihtiyacı yok ve e, belli bölgelerinde yağ fazlalığı var, belinde, o simit dediğimiz yerde ya da boynunda, artık kollarda, e, tam böyle o sütyene binen e, noktalardaki hatta, e, onlar çok ciddi sıkıntı oluşturuyorsa hemen hani böyle e, botoks yapar gibi diyeyim, çok çok basit bir şekilde o yağlardan kurtarabiliyoruz lazerle.
Kollarda. Evet. Erkeklerde de bu bölge sor- sorunu var değil mi? Hani normalde kilo vermeye çalışır ama bu gıdı bölgesi kalır.
Evet. En enteresanı erkek hastamız e, lazer lipolizde çok daha fazla. Çünkü erkek hastalarda fiziklerine düşkün olanlar kas çalışıyorlar. Kas çalışınca sanıyorlar ki sporla her yerlerinden e, kilo verecekler. İstedikleri noktaya çalışarak onu eritecekler. E, yağ hücreleri orada oluşmuşsa bu hiçbir zaman mümkün değil. Yedikçe alacaklar, bir kilo bile alsalar o bölge ge- gelişleyecek, verdikleri anda kaybolacak. Oysa lazer lipolizde biz yağ hücrelerini tamamen yok ediyoruz.
Bu nedir lazer lipoliz?
Lazer lipoliz e, aynen fraksiyonel lazer cildinizi yenileyip lekelerinizi, e, sivilce izlerinizi tamamen silebiliyorsa, lazer lipoliz de e, belli bölgelerinizdeki yağları tamamen yok edebiliyor.
Aa, harika.
Tamamen yok edebiliyor. Ee, bunun için bir e, e, ameliyata gerek yok, anesteziye gerek yok. Hiçbir şekilde ağrısı yok, sızısı yok. Sizinle konuşuyoruz. Hani keyifle yapıyoruz bu operasyonu sohbet ederken.
Tek seansta mı çözümlüyor?
E, tek seansta, tek seansta yağ, yağ hücrelerinizden kurtuluyorsunuz. Bir daha o bölgede yağlanma olmuyor. Yani e, yüz germe operasyonu bence çok ileri yaşlara atılmalı ya da tarihten kalkmalı diye düşünüyorum.
Şimdi onu da soracağım. Ee, çok güzel haberler bunlar. Çünkü artık hemen hemen hiç kimsenin yüz germe operasyonu olmasına gerek kalmayacak. Bu işlemi fraksiyonel karbondioksit lazerle yapabiliyor muyuz?
Fraksiyonel karbondioksit lazerle cildi yeniliyoruz, cildi geriyoruz, cil, cildi e, tamamen revize ediyoruz. Böyle parlak, canlı, net bir cildiniz oluşuyor. Lazer lipolizle e, gıdı bölgenizdeki yağları alıyoruz, sarkıklıkları gideriyoruz. Çünkü lazer lipolizin hem yağ, yağları parçalama etkisi var, hem de e, yağları parçalarken bağ dokusunu germe etkisi var. Yüzünüz aynı zamanda geriliyor. Yani bunu e, gelip bir iş arası, hani öğle tatilinde yaptırıp gidebilirsiniz.
Evet.
Bu kadar basit, rahat bir yöntem ve artık e, insanlar ameliyat tercih etmiyorlar doğal olarak, çünkü bu katkı sağlayan bir yöntem. Hani liposuction yaptırırsınız, boynunuzda kalan deri sallanır. Çok daha kötü durur. Hani klasik liposuction gibi e, seyretmez bu.
Evet.
Oradaki cildi sizin çene kontürünüze yapıştırır. Oradaki sarkıklık tamamen kaybolur.
Ama artık pek çok kişi zaten lipoliz, e, şey, lipolizi tercih ediyor, lazer lipolizi tercih ediyor. Liposuction'ı tercih etmiyor. Sebebi de yan etkilerinden korkmamız.
E, yan etkileri kesinlikle yok. Yani lazer lipolizde yağ çünkü önce eritiliyor. E, bu yağ du- duyarlı bir lazer. Yağı tamamen eritiyoruz. Yağı erittikten sonra e, emboli atma riskini falan ortadan kaldırıp ve e, bilirsiniz e, lipo, e, klasik liposuction yapılan bölgelerde çukurluklar kalır.
Evet.
Nodüller kalır. İşte üzerine masajlar yapılır, radyo frekanslar uygulanır falan. O bir türlü gitmez. Bunda asla öyle bir sorun olmuyor.
Hı.
Çünkü çekilen yağ e, tamamen süt gibi. E, tamamen sıvı. Hiçbir şekilde ne emboli riski var e, ne de orada bir e, böyle e, nodül oluşturma, hani bakınca bir çukurluk bırakma falan riski var.
Evet.
Bu kadar rahat, bu kadar kolay yapılıyor.
Evet.
Bazen hatta bırakıyoruz, nasıl olsa parçalanmış ya, cildin altında kalsın. Çünkü vücut onu kendisi atıyor. Yani hiçbir çekme işlemi yapmadan sadece lazer uyguluyoruz ve bırakıyoruz.
Ya ne güzel.
Dikiş bile atmadan, yani birkaç noktadan girerek onu uyguluyoruz, bırakıyoruz. Kişi mesela bel bölgesinde işte bir ay sonra geldiğinde eksi dört kiloda, eksi beş kiloda oluyor.
Yani ameliyatsız bir şekilde kurtulabilmek mümkün mü bu yağlardan?
Evet, am- ameliyatsız bir şekilde kurtulabilmek mümkün. Ee, bunu çok uzun süredir uyguluyoruz. Bunlar artık çok revize oldu ve bana göre hani bu liposuction'da, e, cilt yenilemede, tüm e, cilt germede bu ameliyatlar biraz daha ötelendi, biraz daha tarih oldu.
Evet, Hepsi bunların tek seans içerisinde yapılabiliyor. Özellikle mesela erkekler göbek bölgesindeki yağlardan da şikayetçiler. Onlar da kurtulabilirler mi?
Tabii tabii bunların hepsi tek seansta yapılabiliyor. Yani tek seans hasta, hastaya hemen lazer lipoliz yapıp üzerine fraksiyone yapmak mümkün. Hatta ve hatta eğer ihtiyacı varsa hastaya operasyona girmeden önce hani kaş seviyesinde farklılık olabilir. Hastanın belli bir tiki vardır. Bir kaşı yukarıda duruyordur, kendi farkında değildir. Ya da nazolabial hat dediğimiz burun kenarlarındaki çöküntüleri çok fazladır. Dolgu botoks gibi çok basit müdahaleler yapılıp üzerine fraksiyone, lazer lipoliz gibi yöntemler çok rahat yapılabilir. Bunlar en fazla bir, bir buçuk saatini alacaktır.
En fazla bir, bir buçuk saatte kişiyi kaç yaş gençleştiriyorsunuz?
Yani benim tanımadığım hastalarım oldu, <laughs> öyle söyleyeyim. Hani gelip de hoş geldiniz dediğim hastalarım oldu uygulama odasına geçerken, o kadar fark ediyor.
Gerçekten. Bu çok hoş bir şey. En azından artık ameliyattan çekinen insanlar için yüzü gençleştirebilmek mümkün. Bir de bu sivilce olayını tekrar soracağım. Herkese uygulanabilir dediniz. Hatta kendi kızınızda bile uygulamışsınız değil mi?
Herkese uygulanabilir. Kızım on yedi yaşında ve e, ona da bunu uyguladım. Neden? Çünkü ilaçların yan etkilerini asla taşımasını istedim. Yani hep büyütürken biliyordum, babamız da sivilceli, ben de sivilceli bir geçmişim var ve sivilceli olacaktı kızlar. E, umarım dedim hiçbir zaman onlara doğum kontrol hapı, soyma e, preparatları, e, antibiyotikler kullanmak zorunda kalmam. Çünkü çocuklar çok mutsuz oluyor ve talep ediyorlar. Arkadaşını da görüyor, o kullanmış diyor, o da istiyor falan. Hani e, çocukları da durdurmak bir noktada doktor olsanız da mümkün değil.
Ama çok etkiliyor. Sivilce olması pek çok kişiyi, özellikle çocukları, ergenleri çok etkiliyor.
Sosyal açıdan ciddi bir sıkıntıya sokuyor. Hani sunuma çıkarken bir programınız olduğunu ve o akşam burnunuzda kocaman bir sivilce çıktığını düşünün ki bu çocuklar hep sivilceyle yaşıyorlar. Hep yanaklar sivilceli, alın sivilceli, yüz sivilceli, biri bitse biri başlıyor ve sivilce leke ve iz bırakıyor.
Bir de rahatsız ediyor. İltihaplı olabiliyor.
Ee, ağrı yapıyor, ciddi ciddi kemik üzerinde, kemiğe yakın çıktığı noktalarda ağrı yapıyor. Bunlar iyice büyüyüp yumuşak dokuya yayılabiliyor, böyle apseleşip ciddi anlamda kiste dönüşebiliyor. Bunları hiçbir şekilde bu basit kurutucu yöntemlerle, antibiyotiklerle ve hormonlara zaten ben inanılmaz karşıyım gerekli gereksiz kullanılmasına. Çünkü hormonun kendisi de kıllanma ve sivilce yaratabilir. Yani bunu direkt böyle hiçbir şeye bakmadan e, şu an yüzde doksan çocuğa çünkü sende polikistik over var deniyor. Herkesin elinde bir doğum kontrol yapı, bu çok doğru bir şey değil.
Evet. E çocuklara zaten bunu e, kullandırmak, çünkü sivilceye karşı doğum kontrol hapları kullandırılıyordu bugüne kadar. Şimdi ilk defa Türkiye'de siz mi uyguluyorsunuz bu fraksiyonel karbondioksit lazeri?
Ee, ilk uygulayanlardan biriyiz. İlk uygulayanlardan biriyiz ee, ve bu ilk bizim cihazımız ilk e, keşfedilen diyeyim, ilk yapılan fraksiyonel lazer.
Ve ilk kez sivilcelere kesin olarak çözüm bulunabileceğini söylüyorsunuz.
Evet, biz de bu kanıya zaman içerisinde geldik. Biz de bu kanıya zaman içerisinde geldik. Neden? Her teknik gibi fraksiyonel lazer de revize oldu.
E, yan etkileri iyice azaltıldı, kaybedildi. Etkisi gitgide güçlendirildi.
Hiçbir şey hissetmiyorlar. Seanstan sonra kızarıklık, yanma oluyor mu?
Seanstan sonra e, birkaç gün fraksiyonel demek noktalı demektir. Punktalı iz olur. Yüzünde böyle nokta nokta iz olur. E, ama e, bu ciddi bir sıkıntı yaratmıyor çünkü az çok e, üç gün sonra kendini hayal etmeye başlıyor. İyileşme süresi en fazla bir haftadır. Genellikle üç beş gün arasında kişi iyileşir. Ya iyileşme demeyeyim aslında, hani iyileşme için evde oturmuyor insanlar. Hani yaptırıyorlar, işlerine devam edebiliyorlar. Biz onlara özellikle diyoruz yüzünüze güneş korumalı e, kapatıcılar kullanın ve kaldığınız yerden hayatınıza devam edin.
Ama o zaman şu mevsim en uygunu gibi geliyor. Çünkü yaz döneminde biraz daha riskli olabilir.
Kesinlikle kış mevsimi çok uygun. Kış mevsimi çok uygun ama yazın da yapıyoruz.
Ki
Yani yazın eğer hemen tatile çıkmayacaksa, e, eğer ciddi bir programı yoksa ve kapalı yerde çalışacaksa, mesela e, dışarıdan gelen soğuk iklimde yaşayan hastalarımız var. E, onları uygulayabiliyoruz ama ben genellikle yazın uygulamayı tercih etmiyorum. Hastalara çok güvenmediğimden.
bu arada yaşlılıkta oluşan, e, ellerde oluşan, alında oluşan, yüzde oluşan lekeler de gidebiliyor mu yaşlılık lekeleri? Ve bu kırmızı şarap lekesi deniliyor.
Kesinlikle.
Onlar da bu lazerle tedavi olunabiliyor mu?
E, lekelerin derinliğine bağlı olarak tedavi olabiliyor. Lekelerin derinliğine bağlı olarak tedavi olabiliyor. Elimizde bizim e, N D Y A G dediğimiz damar lazerimiz, Q-switch dediğimiz e, leke lazerimiz gibi başka lazerlerimiz de var.
Ve,
Bunlardan destek alarak e, gerekli ölçüde çözüyoruz.
ve son olarak şunu soracağım, süremiz bitti ama kalıcı makyaj ve dövmeler de gidebilir mi?
Kalıcı makyaj ve dövmeler Q-switch'le, yani e, eğer uygunsa, e, yapılan yerde özellikle tek renk varsa, koyuysa, siyahsa çok kolay gidebiliyor. Kalıcı makyaj ve dövmeler çok kolay kaybedilebiliyor.
Evet.
E, bu lazer tekniği de kullanılabiliyor ama kişinin eğer çok aciliyeti var ve hemen e, kaybolmasını istiyor. E, mikrodermabrazyonun biraz daha ilerisi dediğimiz dermabrazyon denen bir yöntemimiz var. O biraz daha e, sıkıntılı, yani sıkıntılı dediğim en fazla bir hafta içerisinde iyileşme oluyor ve kayboluyor.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgilerdi. Sevgili izleyiciler.